Tıbbi Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size tam bir mucize olan zeytinyağını anlatacağım. Düzenli zeytinyağı kullanan insanlar, başka yağları kullanan insanlara göre %10 daha fazla yaşıyor. Bundan büyük mucize mi olur? Zeytinyağının %25'i omega 3 ve omega 6 yağ asitleridir. %75'i ise oleik asittir. Zeytinyağının besleyiciliği omega 3 ve omega 6 iken mucizesi oleik asittir. Oleik asidi zeytinyağından elde etmenin en kolay yolu buzlukta dondurmaktır. Donan kısım doymuş yağ asitleridir. Donmamış kısmını elinize alın. Elinizde bir mucize duruyor. Oleik asit. Gerçek ve hilesiz zeytinyağı sarı yeşil renk arasında olur. Tadına baktığınızda hafif genzinizi yakar. Ancak bu yanma yemek borusu ve midede oluşmaz. Sadece genizde bir yanma oluşturur. Kokladığınızda hafif meyvemsi bir zeytin kokusu alırsınız. Ayrıca zeytinyağı 60 lira, siz 30 liraya alıyorsanız mutlaka katkılı bir ürün alıyorsunuz. Zeytinyağında yağ asitleri dışında E ve K vitaminleri vardır. İltihapta çok etkili bir üründür. Kolesterolü dengeler. İyi kolesterol olan HDL'yi yükseltirken kötü kolesterol olan LDL'yi düşürür. Kalp ve damar sağlığını koruduğu pek çok çalışma ile gösterilmiştir. Damarlarınız sağlıklıysa tüm organlarınız sağlıklıdır. Damarlarınız sağlıklı değilse tüm vücudunuz hastadır. Tüm hastalıkların fizyoloji ve patolojisine bakarsanız karşınıza kronik inflamasyon çıkar. Zeytinyağı bunu önler. Bu hastalıklara örnek mi verelim? Tüm kanserler, kardiyovasküler hastalıklar, diyabet, Alzheimer, romatoid artrit, pankreatit, gastrit, kolit ve pek çok daha hastalık. Zeytinyağının ağrı kesici etkisi vardır. Ağrı reseptörlerini etkiler. Bir enfeksiyonunuz olursa doktorlarınızın ilk yapacağı tahlillerden biri CRP'dir. Zeytinyağı CRP düzeyini düşürür. Düzenli zeytinyağı tüketen toplumlarda mutasyonlar ve genetik hastalıklar daha az görülmektedir. Damar sağlığını koruduğu için kalp krizi ve felç riskini azaltır. Tromboz ve emboliyi engeller.
Küçük tansiyon denilen diastolik kan basıncını düşürür. Böylece beyin, göz ve böbreklerinizi korur. Zeytinyağı tüketmek kilo vermenize fayda sağlar. Sağlıklı kilo vermenin en lezzetli halidir. Alzheimer hastalığının gelişimini engeller. Oluşan amiloid plaklarının azalmasına neden olur ve tedavisi olmayan bu hastalığın bilinen tek ilacıdır. Zeytinyağı kan şekeri ve insülin direncinde harika bir ilaçtır. Zeytinyağı içeren Akdeniz diyeti tip 2 diyabeti %50'ye kadar engellemektedir. Oksidatif hasarı engelleyecek, kanser gelişmesini durduracak bir ürün. Kanserli hastalarda yaşam süresini uzatır. Özellikle kolon ve deri kanserlerinde etkisi nettir. Ciltteki yara iyileşmesini hızlandırır. Sivilce ve yara izleri için muhteşemdir. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.